Değerli Nesine nokta com üyeleri, herkese merhaba. Yine bugünkü bültenle karşınızdayız. Sizler için dört tane maç belirledim. Ee, tabii Fransa ağırlıklı bugün. Ee, özellikle Fransa ikinci Liginde e, önemli karşılaşmalar var. Ben de bu maçlardan bir tanesini kuponuma dahil ettim. yüz beş kodlu Bre Niort karşılaşması. Buradaki benim tercihim Bre galibiyeti olacak bir altmışlık oranıyla. Tabii Bre iyi bir sezon geçiyor. Fransa birinci Ligine çıkması muhtemel takımlardan biri olarak ön plana çıkıyor. Ee, kendi sahasında oynadığı dokuz maçın yedisini kazandı Bre. Ee, bu hafta iki tane cezalı oyuncusu var, ee, kendi evinde oynayacak Bre'nin. Ee, Moinbe ile Falette cezası nedeniyle forma giyemeyecek. Ee, ama bunun fazla bir sorun çıkartacağını zannetmiyorum. Çünkü sezon içinde eksiklerine rağmen kendi sahasında zaman zaman önemli maçlara, önemli galibiyetlere imza atan Bre izledik. dokuz maçın yedisini kazandı. Az önce söylediğim gibi kendi sahasında. Niort e, deplasman karnesi çok zayıf bir takım. Ben Bre'nin kazanacağını düşünüyorum. Çok fazla zorlanacağını düşünmüyorum. bir altmış oran gayet iyi. E, bence kuponlara dahil edilebilir. Geçelim ikinci karşılaşmaya. yüz yedi kodlu Gazelec Ajaccio Le Havre karşılaşmasına. Burada da benim tercihim Ajaccio galibiyeti olacak bir doksanlık oranıyla. Ee, tabii sezon başlamadan önce Ajaccio çok güvenilen bir takım değildi. Yani bu kadar başarılı olacağı açıkçası fazla beklenmiyordu. Ee, ama Fransa ikinci Lig'in havasını iyi bilen bir teknik direktörle devam ediyorlar. Ee, Thierry Laurey ile. Ee, iyi bir uyum yakaladılar. Ee, takım ritmini buldu. Ee, otuz puanla beşinci sırada bulunuyor Ajaccio. Ee, bu sezon kendi sahasında yüzde yetmişlik bir galibiyet oranıyla oynuyor. bir doksanlık oran e, bence büyük bir risk değil. E, bence bu karşılaşma bir doksanlık oranıyla, iyi oranıyla kuponlara yine dahil edilebilir. E, takımda savunmadan Fransız Roderick Philippi ile Senegalli Matar Far e, cezası nedeniyle forma giyemeyecek. Bunu da belirtelim. Geçelim yüz on üç kodlu Bordeaux-Nice karşılaşmasına. E, sezona Bordeaux e, iyi başladı. Fakat son haftalarda bir düşüş içinde. Son üç haftadır e, takım kazanamıyor. E, ancak buna rağmen hedeflerinden kopmadılar. E, ilk dört şanslarını sürdürüyor Bordeaux. E, Nice küme düşme hattına uzak, son derece rahat konumda. Ben Bordeaux'un bu karşılaşmayla birlikte e, çıkışını sürdürebileceğini, çıkışa başlayabileceğini düşünüyorum. Çünkü hedefi olan bir takım Bordeaux. Bence bir altmış oranıyla Bordeaux riskine girilebilir. Bu da kuponuma dahil ettim. Üçüncü karşılaşma. Geçelim son mücadele yüz otuz beş kodlu Preston Leyton Orient karşılaşmasına. Burada benim tercihim gol var olacak. Ee, Preston'ın tabi lig iki, e, ligi iki, iki takım arasında bitirmesi e, pek mümkün gözükmüyor. Burada Preston e, büyük bir ihtimalle playoff oynayacak bir üst lige çıkabilmek adına. E, Leyton Orient'te düşme hattına yakın e, ve artık onlar da, onlar için her karşılaşma final niteliğinde olacak. İki takım da riskli futbol oynuyor. E, bunun da maça yansıyacağını düşünüyorum. Hem Orient'in, Leyton Orient'in düşmeme hattından uzaklaşmak için e, kazanmak zorunda olması, puan almak zorunda olması, hem de Preston'ın en azından bulunduğu konumu, e, bulunduğu konumda kalması, e, playoff şansını sürdürebilmesi adına iki takım da gole yakın olacağını düşünüyorum ve bir altmış oranıyla gol varı öneriyorum. Evet, dört karşılaşmayı bugün sizler için önerdik. Umarız kuponlarınızda başarılı olursunuz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.